Sihirli Fırça. Aras adında, resim yapmayı her şeyden çok seven bir çocuk vardı. Hayalindeki her şeyi kağıda dökerdi. Bir gün, dedesinin eski sandığında tozlu, ahşap saplı, parlak uçlu bir fırça buldu. Bu daha önce gördüğü hiçbir fırçaya benzemiyordu. Aras odasına koştu ve fırçayı en sevdiği mavi boyaya batırdı. Kağıda bir kelebek çizdi. O da ne? Kelebek, kanatlarını çırparak kağıttan havalandı ve odanın içinde uçmaya başladı. Fırça sihirliydi. Heyecandan ne yapacağını şaşıran Aras, aklına gelen ilk şeyi çizmeye karar verdi. Komik, küçük bir yaratık. Ama bu yaratık biraz fazla yaramaz çıktı. Kağıttan fırlar fırlamaz, odadaki eşyaların renklerini bir hortum gibi içine çekmeye başladı. Bu küçük yaramaz yaratık, kendine renk hırsızı adını takmıştı. Pencereden dışarı fırladı ve bahçedeki çiçeklerin, gökyüzünün mavisinin ve hatta komşu evlerin renklerini bile çalmaya başladı. Bütün dünya yavaş yavaş grileşiyordu. "Renkleri geri getirmeliyim," diye bağırdı Aras cesurca. Sihirli fırçasını eline aldı ve odasının duvarına rengarenk, girdap gibi dönen sihirli bir kapı çizdi. Bu kapı, hayal gücünün dünyasına açılıyordu. Aras derin bir nefes alıp kapıdan içeri adımını attı. Kendini tamamen boyalardan yapılmış bir dünyada buldu. Kırmızı nehirler akıyor, sarı dağlar yükseliyor ve pamuk şekerinden pembe bulutlar gökyüzünde yüzüyordu. Uzakta çaldığı renklerle daha da şişmanlayan renk hırsızını gördü. Ona yetişmek için Aras, fırçasıyla hemen kanatları gökkuşağı gibi olan büyük ve dost canlısı bir kuş çizdi. Ona Boya Kuş adını verdi. Boya Kuş, Aras'ı sırtında taşıyarak gökyüzünde süzüldü ve onu gri bir mağaranın önüne getirdi. Mağaranın içinde renk hırsızı, çaldığı bütün renklerden oluşan dev bir gölün içinde neşeyle yüzüyordu. Aras, renk hırsızının kötü olmadığını, sadece çok yalnız olduğunu anladı. Onu yakalamak için bir kafes çizmek yerine, fırçasını eline aldı ve renk hırsızına tıpatıp benzeyen, neşeli ve renkli bir arkadaş çizdi. Yeni arkadaşını gören renk hırsızının gözleri sevinçle parladı. O kadar mutlu oldu ki, çaldığı bütün renkleri serbest bıraktı. Renkler, bir nehir gibi mağaradan akıp ait oldukları dünyaya geri döndü. Aras, en büyük sihrin fırçada değil, kendi hayal gücünde ve kalbinde olduğunu öğrenmişti.